Sıradaki haber milyonlarca sürücüyü yakından ilgilendiriyor. Eski tip sürücü belgelerinin geçerlilik süresi otuz bir Temmuz'da bitiyor. Yani ehliyet değişimi için son on gün. on güne kadar başvurusunu yapanlar on beş lira ödeyerek ehliyetlerini yenileyebilecek ama bir Ağustos itibariyle o miktar tam yedi bin dört yüz otuz sekiz liraya çıkacak. Peki başvuru nereye, nasıl yapılıyor, hangi belgeler gerekli? İşte detaylar.
Ehliyetimi değiştirmeye geldim.
on yıldır kullanıyordum. Değiştirme zamanı geldi, değiştirdim.
Eski ehliyetlerin yeni tip sürücü belgeleriyle değiştirilmesi için tanınan süre otuz bir Temmuz'da sona eriyor. Ehliyet yenilemek için birçok kişi işini yine son günlere bıraktı.
Ha bugün ha yarın derken.
Türk olduğumuz için son güne bıraktık.
Nüfus müdürlükleri ehliyetini yeniletmek isteyenlerle doldu, kuyruk oluştu.
Aşırı bir yoğunluk var. Millet son günlere bıraktığı için böyle oluyor.
Acayip yoğun. Randevu bile alamıyoruz. Bir hafta doluydu. Son anda biz bulduk.
Eski sürücü belgenizi bir Ağustos'tan önce değiştirirseniz on beş lira ücret ödeyeceksiniz. iki yüz elli liralık sağlık raporuyla birlikte toplam maliyet iki yüz altmış beş lira olacak.
on beş lira yatırdım.
Sağlık raporuyla ilgili ödeme çıktı.
iki yüz elli T L'de ona verdim. iki yüz altmış beş T L.
Ama bir Ağustos'a kadar değiştirmezseniz ödeyeceğiniz miktar tam yedi bin dört yüz otuz sekiz lira olacak.
Onu vermemek için işi gücü bırakıp geldik, bekliyoruz.
Şimdi on beş liralık bir ödeme yaptım. on gün on beş gün sonra yedi bin küsür liraya çıkacağı için.
Peki başvuru nasıl yapılıyor? Alo yüz doksan dokuz Çağrı Merkezi mobil uygulama veya n v i nokta gov nokta t r adresinden randevu almanız mümkün. Eski sürücü belgesi, on beş lira başvuru ücreti, sağlık raporu ve son altı ay içinde çekilmiş biyometrik fotoğrafla birlikte açık adresinizi belirtmeniz gerekiyor.